Ne?
Ne ne? Gerçekten bu evi beğendin mi?
Nesi var? Yani daha görmedik bile.
Ben de onu diyorum sana. Nesi var? Elle tutulur hiçbir yanı yok. elli tane yokuş çıktık, elli tane yokuş indik. Hiç güvenli bir yere benzemiyor. Apartman da eski. Güvenliği bile yok.
Güvenliğe ihtiyacım yok zaten.
Doğru söylüyorsun. Bakkal işletiyoruz biz, evet. O yüzden güvenliğe ihtiyacımız yok. Adam öldürüyoruz kızım, adam öldürüyoruz diyorum. İnsanların düşmanları arkasından dedikodu yapıp laf sallar, bizimkiler mermi sallıyor. Anladın mı?
Her gideceğimiz yerde böyle yapacaksan işimiz var yani.
Tamam. Ağzımı kapatıyorum ve bir daha ağzımı açmayacağım, tamam mı? Al. Ev sahibine verirsin, kiradan düşer. Al al al, utanma al. Al. Aa, ağlama hadi. Geç. Geçsene.
Tamam, geçiyorum.
Kaçıncı kata çıkacağız?
En üst.
Tamam. Senin gibi asansörün ben. on üçüncü yüzyılda Sümela Manastırı'na keşişler bile daha iyi asansör yapmıştır. Bu niye çekmiyor bizi? Melike ne yapıyorsun? Dur, ne yapıyorsun? Dur, Tetris mi sandın onu? Melike ne oluyor sana? Ne yapıyorsun ya?
Kimse yok mu? Biri yardım etsin.
Melike sakin ol.
Kimse yok mu? Çıkmamız lazım buradan. Çıkarın bizi, yardım edin.
Melike bana bak, yüzüme bak, yüzüme.
Samet çıkmam lazım benim. Çıkar ne olur bir şey yap. Çıkmak istiyorum.
Melike sakin ol.
Çıkmak istiyorum.
Melike sakin ol. Melike sakin ol. Melike. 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 Melike sakin ol.
Çok güzel bir gündü. Çok teşekkür ederim her şey için. Unutulmazdı gerçekten.
Rica ederim kuzen. Ne demek?
E hadi içeri gel o zaman.
Yok gelmeyeyim ben hiç.
O ne demek ya? Olur mu öyle şey buraya kadar gelmişken? Duyduk duymadık demeyin. Abilerin en kralı geldi. Bütün sofralar kurulsun, kahveler yapılsın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Melike. Melike bana bak. Bak sakin ol Melike, sakin ol.
Nefes alamıyorum.
Çıkamayacağız. Çıkamayacağız buradan.
Hayır, çıkacağız. Sakin ol. Bak, beni dinle. Başka bir yerdeymişiz gibi hayal et, tamam mı? Gel, gel yanıma. Uzat şöyle. Ha? Tamam, uzat ayaklarını. Getir. Getir kafanı da böyle. Getir kafanı da böyle. Getir, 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 getir. Tamam. Şimdi gözlerini kapat, tamam mı? Başka bir yerde olduğumuzu hayal edeceğiz, tamam mı? Şu an neredeyiz biliyor musun? Şu an Köroğlu'ndayız. Köroğlu yüksek bir tepe. Eskiden İstanbul'a giden otobüsler tünel olmadan önce Köroğlu'nu dolanırdı. O yüksek tepeye dolanırdı. O tepede dolanırdı ve oradan aşağı inerdi. Orada bir tesis vardı. Biz hep orada dururduk. Ve ora nasıl bir yerdi biliyor musun? Allah'ım ya Rabbim, her yer çam, orman, ağaçlar, yeşil yeşil böyle o kozalakların kokusu, çiçekler, böcekler. O kadar yüksek ki, o kadar yüksek ki o bulutların üstüne sanki böyle pıt atlayacakmışsın da bütün her yeri gezecekmişsin gibi. Bak bu güzel havayı bir içine çeksene. Tertemiz o mis gibi havayı, o ciğerlerin böyle... Oh! Mis gibi orman havası, çamın kokusu. Ya çıkarsana şu ayakkabılarını. Çıkar, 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 çıkar şu ayakkabılarını. Evet, ayaklarını koy toprağın üstüne. Bak, orada bir tane teyze var böyle hafif kilolu. Hmm, yakmış odun ateşini, üstünde saç. Almış yufkayı, arasında patates. Sürmüş tereyağını böyle var ya. Hmm, nasıl dumanı çıkıyor, patatesli gözleme yapıyor. Yanında da ocağa böyle koymuş çaydanlığı, tüple değil ha. O şeyle pişirmiş. Ateşle şey yapmış, kaynatmış suyu. Oh, uçurumun ucundayız şu anda var ya. Bütün bulutlar ayaklarımızın altında, mis gibi orman havasını. Oh, içimize çekiyoruz var ya. Allah'ım bu Köroğlu nasıl bir yer ya Rabbim. Bak, gördün mü? Bulutların üstündeyiz, gökyüzüne çıkıyoruz. Sana dediğim gibi.
Melike Hanım?
Kapat kapıyı. Dur, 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 dur. Kapatma. Sıfıra bas, öyle kapat, kaldırma bizi. Hadi kardeşim. Hadi. Allah'ım. Nerede kalmıştık biz?
Köroğlu.
Hah, Köroğlu. Ah Köroğlu, ah Köroğlu.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.